Arkadaşlar herkese merhaba. Görüyorsunuz biraz dağınık buralar. Çünkü bu 5-6 ay önce Asya temalı kurduğumuz karides tankımızı bozuyorum. Sarı ateş neonlar vardı burada biliyorsunuz. Bakın. Üstten de göstereyim. Bir posta sattım. Yani bir arkadaşa verdim. Bir 11 tane falan. Buraya Riparium'a koydum. Bakın oradaki dekoru da buraya koydum şimdilik. Tabi bu dekorları geri oraya içine koyacağım. Şöyle bir şey düşünüyorum. Sıkıldım karideslerden. Killifish. Daha önce arkadaşlar almıştı abi tanklarında killifish besle. Killifish balığı. Karşıda bir akvaryumcu da var. Oradan almayı düşünüyorum. Üsküdar'da bir akvaryumcu. İsim vermeyeceğim. Biliyorsunuz ben sponsorluk vermiyorum. Her şeyi kendim karşılıyorum. Dediğim gibi şimdi bu dip bitkilerini sökeceğiz buradan. Bu tasarımı biraz değiştireceğiz. Çok fazla değil. Gene bu da figürünü koyacağız. Yani temamız mantıkta gene temelde aynı. Tankı temizleyeceğiz. Çünkü tankı dip köşe temizlemedim bayağıdır. Dip çekim yapmıştım bir kere. Hatta sizde de videosu var içeriklerde. Burada semenderlerimiz çok güzel bir şekilde devam ediyor. Bunların da yakında tek serisi gelecek size. Çünkü biliyorsunuz vampir yengeçlerin paludaryumunun serisi bitmişti. Şimdi sıra semendellerde. Buraya dediğim gibi sadece karides var şimdi şu an. Bir iki türde işte vatos olsun, kerevit olsun. Biraz da balık var. Buraya gene size çekeceğim. Buraya tasarlayacağım tekrardan, düzelteceğim. Şu an işimiz burada. 30'a 30'luk küp akvaryumu bir güzel temizleyeceğiz. Zaten yaz da geldi. Havalar aniden sıcakladı Mayıs'ın ortasında. Yani biraz geç kaldı ama aniden ısındı. Gecelere bile yani artık eskisi gibi serin olmuyor. Gündüzleri zaten çok sıcak oluyor artık. Benim odaya ışık normalde gelmiyordu ama size söylemiştim. Kentsel dönüşüm vardı. Bakın önümdeki binalar yıkıldı ve burada arabalar var. Yani yıllardır ben gökyüzünü göremiyordum bu arkadaki binadan dolayı. Şurayı komple yıktılar arkadaşlar. Şurada aradan bakın. Komple burayı yıktılar. 4 bina. Sağımız solumuz her yer kentsel dönüşüm. Hatta bizim binayı da istiyorlar ama bakalım ne yapacağız bilmiyorum. Artık o gelişmeleri ileride konuşuruz.
Bu bitkileri sökeceğim. Ve temizliğini yapıp tekrardan tasarım yapacağım. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar sağlı sollu diktiğimiz bu pervula minileri şu an tek tek kök öbekleri halinde çıkartıyorum. Sonra bunları tabii dip kısımlarını, çamurlarını temizleyeceğim. Bayağı bir çamur ve dışkı olmuş. Onları temizledikten sonra yeni tasarımda tekrardan bunları takacağız. Yani genel olarak pervula var. Bir de 4-5 buket sublata da var. Şu an kestiğim sublata'nın o uzun kökü. Çünkü dibe çok kök veriyor onlar. O yüzden o kökleri temizliyorum. Dikerken daha rahat dikilmesi için. Her zamanki gibi videonun yapım kısımlarında gene hızlandırmalar oldu. Çünkü bu seri tek olacak. Tek video. Sıkılmayın diye de bu kısımları atlıyorum biraz. Bu dibini temizlerken de aradan çıkan Ramson salyangozlarını canlı yem olarak kırıp kalan kerevitlerime verdim. Çünkü sürekli onlara canlı yem vermekle uğraşmıyorum artık. Arada böyle aklıma geldikçe topluyorum gördüklerimi. Kırıp veriyorum. Onlar da bir güzel yiyorlar. Arkadaşlar bu tankın içindeki sarı ateşlerden başta söylediğim gibi bir kısmını sahiplendirdim. Bu kerevitlerimden de bu tankın içinde de kerevit vardı daha önceden biliyorsunuz. Sarı ateşlerden önceki akvaryumda. Onlardan da bayağı gene bir 10 tane falan sattım. Yani onlardan da sahiplendirdim. Ama elimde hala bir büyük olarak, damızlık olarak 4 tane falan var galiba. Dişi erkek mi bilmiyorum. İncelemedim. Kalanları attım o riparium'a. Başta da söylediğim gibi. Şu an o riparium'da karma, karides ve kerevitler var. Buraya da sadece bir tür balık düşünüyorum dediğim gibi.
Arkadaşlar bu videonun başında da bahsettiğim gibi kentsel dönüşüm bizim semtte çok var, Güngören'de. Yani bizim binadaki çoğu dairede anlaşmış gibi bir şeyler duydum. Yani bizim tabii maddi durumumuz çok iyi değil ama mecbur kalırsak biliyorsunuz, bilen biliyordur yani. Belediye yıkım kararı verirse mecbur çıkmak zorundayız. Eğer öyle bir şey yaşarsam, yani oturduğumuz evin yenilenme şey olursa süreci, bütün tankları muhtemelen sıfırdan vereceğim. Yani bozacağım. O zaman zaten size bilgi veririm. Sonra tabii bir müddet akvaryumla uğraşır mıyım bilmiyorum. Benim elimde olmayan bu tarz gelişmeler yaşanıyor yani. 35 senelik oturduğumuz evden mecbur çıkacağız. Daire kendimizin ama yani yeniletecek para çok yüksek çıkarsa bilmiyorum ne yaparız. Devlet de çok katkı yapmıyor sağ olsun. Yani kişilerin parası varsa kendi yaptırıyor gibi bir şey oluyor. Kentsel dönüşüm adı altında. O yüzden ne olur şu an bilmiyorum. Yani öyle bir durum olursa bu tankların hepsini muhtemelen boşaltıp satacağım. Bilginiz olsun. Ama sonra tabii yeni bir süreç olur. Çünkü ben akvaryumsuz yapamam gibime geliyor. Aslında dükkanım olsa boş, yani dükkanımız olsa böyle kirada falan, kesinlikle bu işi profesyonel olarak satış olarak da yapmak istiyorum. Yani anladığım, becerdiğim işler ama her şey parayla alakalı maalesef dünyada. Para endeksli. Yani paran varsa bir şey yapabiliyorsun. Düşünceleri gerçekleştirebiliyorsun. Ya da sponsor bulman lazım. O da çok şanslı olman lazım. Lazım da lazım yani. Evet, tankın içini temelli boşalttım. Buraya taşları, kayaları koydum. Bunların hepsini kullanmayabilirim yeni tasarımda. Burada da bitkilerimiz var. Bunların diplerini temizledim. İçinde sadece albino ve tuvatoz kaldı arkadaşlar. Bir de yakalayamadığım çok küçük belki sarı ateş neonların yavruları vardır. Artık onları yapacak bir şey yok. Şimdi dip çekimi yapacağım. O kısmı size göstermeyeceğim. Sonra suyu eklerken ve bitkileri dikerken devam edeceğiz.
Bir de boşaltmışken içini komple camlarını da bir güzel temizleyeceğim. İçten dıştan sileceğim. Onu da söyleyeyim. Şimdi taze suyu koyma ve bitkileri tekrardan dikme dekor kısmına geçelim arkadaşlar. Şimdi bu gördüğünüz otomatik dip çekme şeyinin tam ters sistemini kullanarak su veriyorum içeri akvaryuma. Bir yandan. Ayrıca kendim de bu pervula minileri şu an bir yandan da dikiyorum. Görüyorsunuz. Tasarımı çok ellemedim. Yani değiştirmedim öncekinden ama biraz farklı olacak. O mos dallarını en arkaya koydum. Bu da heykelini de tam arkaya altına koydum. Daha da gömdüm. Bu şekilde bir yandan akvaryuma su verirken daha hızlı olsun diye de ben de bitkileri diktim arkadaşlar. Tasarımı daha çabuk yapmak için. Yani su kendi zaten oturacaktır zamanla. Hemen su yani berraklaşmayacak. Çünkü o bakteri kültürünü bir kere kurcaladık, karıştırdık. Motoru falan temizledim. Her yeri temizledim, camları temizledim. O içindeki bakteri kültürü değişti. O yüzden su zamanla kendi berraklaşıp oturacak. Evet arkadaşlar, kirlifişlerimizin yeni akvaryumu, tankı bu şekilde oldu. Yani eski tanka benziyor ama bir iki ufak değişiklik var. Bitkilerde işte, tasarımda. Sarı ateş neonları dediğim gibi bu riparium'a koydum. Şu an orada hepsi. Yani bunun içinde şu an karidesler ve kelebekler var. Bir de iki tür balık kaldı. Başka bir şey yok. Evet, kirli fişlerimizin yeni tankını da kurduk arkadaşlar. Şimdi suyun oturmasını bekleyeceğiz. İlerleyen günlerde de inşallah bulursak, hangi türden bulursak kirli fiş ekleyeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.